Mü? Benim, benim adım Poppy Playtime arkadaşlar. Sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Adı Poppy Playtime. Yemin ederim diyorum. Yani olmaz mı benim adım Elif? Dur. Dur, yanlış söyledim ya. Çok yanlışım var. O yüzden pardon demek istiyorum. Şimdi biz ne oynayalım arkadaşlar? Kaçış oyunu oynuyoruz. Baba Papa Pizza kaçışı. Şimdi bu oyun çok zor diyorlar ama ben ben yaparım diyor. Çünkü bütün kontrollerini anladım abi. Warp V P ile girmedim. Cumhuriyet Bayramı bana izin verdi. Cumhuriyet Recep Tayyip Erdoğan bana izin verdi. He. Burası çok sıkıntı. Ne biçim oyun oğlum ya bu? Siren kafa mıyım ben? Control your light. Bırak. Yine, yine karanlık kaçış, yine karanlık kaçış, yine karanlık. Ya ne deli oyun ya. Oğlum ben buraya yaparım. Tutundu karakter. Karakter tutunursa yapar tabii. Lan girdik lan. Buraya mı girecektin oğlum biz? Anladım. Gireceğiz de gençler. Ne oluyor? Hadi. Hadi oğlum ben. Nefret ettim ne? Hadi. Hadi oldu. Öldü öldü. Bana ne? Bana ne? Oğlum ne ara beş dakika oldu? Ay burada niye beş dakika yazmıyor? Oyun delirdi. Oyun bug'a girdi, bug'a bug'a.
Kazandığı zaman kendi adına prim yapıyorlar.
Mesela Gorazor bunu oynayalım ya, daha iyi. Hem uğraşmayayım hiç. Hem çok uğraşmadım ben bununla. Hem çok kolaydı. Aa ben Roblox oynamayı biliyorum ya. Ha, yaparım o zaman ben. Çok Roblox prosuyum ne? Tamam oyun. Ne gardiyan? Ne bakıyorsun lan? Kolay mı diyeyim? Zor mu diyeyim lan? Bana zor deseydin ya ne güzel. Hocam bana niye böyle kaçış yapıyorsun? Ben böyle kaçış yapamam ya. Esmi. Nerede o? Böyle. Zıplat gel buraya gel. Ya nasıl olmuyor ya? Eski bu olur. Ben burada bazen zorlanıyorum da. Burası bazen beni... Hoppa. Şimdi zor. Biraz... Aa kolaymış lan. Bana göre birazcık büyüktü ya. Yani Roblox birazcık ben... Ya Huhu. Huhu. Ne iyi oyunmuş be. Abi niye benim ellerim bu kadar fazla küçük? Vuru vuru vuru. Roblox. Rap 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 rap. Man çeken çeken diyoruz. T.
Ama e, dediğim gibi gösterdiği performans bence Başakşehir açısından yeterli değil.
Tamam.
Kendi açımdan çok daha fazla performans bekliyorum.
Tamam. Heh, böyle yapma oynayacakmış bu oyunu. Ya Allah. Artık böyle bir şey oyun kuralı. Böyle oyun kuralı mı? Neyse böyle de oyun. Ben bu oyunu böyle alışkındım zaten. Ben gerçek hayatta. Ya oğlum sen deli misin oğlum ya? Alacaksın bunu. Buraya koyacaksın abicim. Bunu buraya alacaksın. Bunu buraya koyacaksın. Al. Ah, ne olacak? Bura nere? Burası nere oğlum? Yukarı. Ne ne oğlum?
Gel lan. Ha, böyle yapar ezik hoca. Böyle yapar mal hoca. Delirmiş ya bu ya. Vallahi ki delirmiş ya. Zaten tabletten oynaması kolay da telefondan zor bana. Yasaklanmadan Roblox oynayabilir misiniz? Ya ne mal oyunlar var. Bak. Anne. Ya bu zaten kendisi zıplayacakmış. Yani ne mantıksız. Um, mi, mami, yes, papi, mami, yes, papi, yes, papi, yes, papi, yes, papi, yes. Ha. Hayır, hayır. Kırılmadı, bacağım kırılması lazım. Onlar ya yine. Ya çok nefret edici yerlerden geliyor ya. Oy daha fazla zorlaşmış resmen. Ay siktir oyunumun ya. Oyun siktir. Ya oğlum o kadar küçük yerden ben nasıl gideyim? Oyun benim. Mal oynuyorum.
Beş, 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 beş.
Tamam buraya yaparız. Tamam. Of burası birazcık zormuş. Aa kolaymış ya. Aslında kolaymış ya. Ben burayı çok eskiden hiç yapamıyordum. Ben burayı işte yapamam. En deli eden yer, yere geldim yine. Pata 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 pata.
Creepers.
Uh. Abi geldik lan. Şimdi en nefret. Huhu. Ne sende? Huhu. Bir kere daha. Huh. Bir kere daha. Huh. Ne kolay bir şey lan bura. Basket. Benden basketbolcu olur oğlum. Bak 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 bak. Bak bak nereye açayım bak. Al dur dur. Daha yukarı fırlatsam. Geri araya da kaçacağım. Arabasıyla geliyor lan bu sefer. Kaç kaç kaç. En hızlı arabasıyla geliyor. Çok hızlı onun arabası. Bana yetişecek durumda. Hoca. Hocanın arabasına bak. Üf ya keşke benim böyle arabam olsaydı. Oğlum ne hızlı lan hoca. Hoca çok hızlı. Oğlum ne hızlı geliyor lan. Nereye gidiyorum ben?
Fake atabilirsin.
Ne oldu? Ne oldu keltoş? Deli keltoş diyorum ya. Deli diyecektim. Three. We. Ha ha. Abari. Abi gibi. Abi gibi. Abla gibi. Benden Hüseyin Mor.
At.
Anladın mı lan benden? Ben Hüseyin Mort mu oğlum? Dünyanın en hızlı bitiren oyuncusuyum ben, anladın mı? Ben Hüseyin Bolt muyum oğlum? Le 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 le. Ba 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 la ba la ba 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 le. Bo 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 bi bo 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 osta bo bo pi pi po. Bo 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 pi po. Bo pi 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 pa. I'm Çakma Brawl Stars. Çakma Brawl Stars. Abıdı bıdı bıdı abıdı bıdı bıdı. Ya orada oraya zıplayacak. Keko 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 keko. Keko lok lok. Keko keko lok lok keko lok lok keko keko lok lok keko lok. Wee. Zıpladım vallahi kemiğim kırıldı. Sen kimsin oğlum? En en kolay yere geldim he. Burası birazcık kolay. Buradaki yer kolay abi. Tamam, burası kolaydı bu oyunda. Fark ettiysen ben, ben yavaş gittim ya, ondan oldu. Hadi.
Abi dikkatimi çok dağıtıyorsun.
Ya Allah.
Of. Ne zormuş be. Ya burası çok zor. Ama sen benim çok dikkatimi dağıtıyorsun abi. Birazcık zormuş da bura. Ama abi haksızlık mı?
Evet. Orada başka olması lazım. Yüz olmasa da o koşuyu atlama. Ha orada.
Buraya mı? Abi haksızlık, zıpladım ben az önce. Dur. Videoyu kapat.